Sıla bak bakalım neler aldık sana, sürpriz.
Anne, o bir yüzmek için.
Kız, oyun hamuru.
O yüzmek için.
Bu yüzmek için. Bu neymiş kız? Figür oyuncak.
Önce hangisinden açalım anne? O da prenses.
Örgü bebeği. Ütü. Hadi gel açalım bunları.
Anne hangisini aç? Prenses Sılanaz. Açalım bundan.
Hadi önce onu açalım. Şöyle oturayım ben.
Hadi. Şurada açma yeri vardı. Nerede?
Aç bakalım. Ben açayım mı?
Evet.
Açamıyorum.
Açamıyor musun? Ben denedim ama olmadı.
Ben senin yerine açarım aşkım. Ay açtım sonunda ya. Çocuk oynayacak bununla. Çocuk bu kadar böyle sıkıştırılır mı ya?
Evet.
Ay.
Ay.
Ne yapmışlar bunu böyle? Tamam. 1, 2.
Açılıyor.
Tamam, kalanını sen aç. Ben bakmıyorum. Ben de şunu açayım o arada. Bu neymiş?
Aa, bir tane daha kutu var.
Aa, kutu içinde kutu çıktı.
Bakalım. Bir tane de paket çıktı. Anne sen de buna bak ya.
Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Prenses figürleri. Burada da bir tane. Bu neymiş? Taht çıktı. Açabildin mi? Bak bunun cırtı var ama burasında.
Açabilirim.
Aç göster bakalım bize.
Bakalım cırtı.
Şunu şöyle içine takıyoruz.
Bu çıktı.
Aa, hangi prenses bu? Hemen bulalım buradan. İşte burada. Adı neymiş? Ay ben bunun adını bilmiyorum.
Onun adı Prenses.
Bakalım hangi prensesmiş, biz de bakalım.
Bir dakika şöyle koyalım. Heh.
Evde mi yaşıyor?
İşte. Acaba bu hangi prenses ya? İsmi neymiş bunun? Ben bu prensesi bilmiyorum. Bakalım.
Neymiş kitap?
Neyse bulamadık ama çok güzel bir prensesmiş.
Ben de Pamuk Prenses çıkmış.
Evet. Ben de Rapunzel çıkmasını istedim ama
Ama bu çıkmasını isterim ben ama.
çıkmadı.
Ah!
Ay Sıla, Mickey Mouse. Sıla yazın bunlarla denizde yüzecek arkadaşlar. Tak bakalım kollarına. Tak. Bir de bunu tak.
Her gün bunda boğulamam.
Tabii ki de bunların sayesinde boğulmayacaksın. Yüz şimdi. Yüz, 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 yüz.
Wow.
Ay bu da bizim prensimiz. Prensesle beraber. Hop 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 oynasınlar değil mi?
Evet, şimdi oyun hamuruna geçelim anne.
Şöyle getireyim mi?
Anne çok güzel bir prenses.
Oo, bak bakalım kaç tane var burada say.
1, 1, 2, 3, 4, 5.
6.
Evet.
Bir tane atladım. Hadi açalım. Yardım et bana, yardım et.
Kırmızısını seçtim ben.
Seç bakalım. Aç kırmızıyı. Ben de o sırada paketi komple açayım.
Ne açıyorsun Sıla?
Oyun hamuru.
Hangi renk o?
Kırmızı.
Red. Söyle.
Red.
Hem İngilizcesini hem Türkçesini söyle aşkım. Bakalım İngilizceni öğrenmiş misin?
Koku nasıl kokuyor?
Ben de koklayayım.
Oh.
Oh.
Sıla onda başka hangi renkler var?
Ay, pembe, yeşil, sarı ve mavi.
Başka?
Başka da beyaz.
Hani beyaz nerede?
Çıkartabilirsem. İşte burada. Bir de beyaz.
Beyaz.
Bunu da kaldıralım.
Oynayalım mı anne?
Bir de en son ütü.
Evet üçü anne oynayalım mı?
Bu da ütü masası. Sıla, benim son bir sürprizim var.
Sıla bununla ne yapacaksın? Bebeklerinin kıyafetlerini mi ütüleyeceksin?
Hayır.
Bak ben ne getiriyorum Sıla'ya. Sürpriz. Balon. <laughs> Rengarenk balon.
Turuncular.
Şişir bakayım bir tanesini, şişirebilecek misin? Bir tane ben deneyeceğim. Bu kadar. Şimdi nefesim bu kadar çıktı. Arkadaşlar bunlara su doldurup fırlatacağız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Prenses Sılanaz.